Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Mustafa Doğrul. Belçika'dan. Deniz ürünlerinden midye dolma tarifini hem verip hem kendimce içerisine koyduğum ürünleri, içerisine koyduğum baharatları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle midyelerimizi çıkarttık poşetten, kabından. Marketten aldık tabii ki de. Biraz büyük boy aldım bu sefer. Size şöyle midyelerimi göstereyim. Şu şekilde midyelerimiz jumbo. Jumbo boy bunlar. Biraz kirli, yosununu, sakalını, üzerindeki çapaklarını, içini temizleyeceğiz. Tabii ki de biraz zahmetli bir iş. Şunlar hiç kalmayacak. Tamamen tertemiz yapacağız. Yalnız içerisinde ölü midye olmamasına dikkat edelim. Aksi halde zehirlenme yapabiliyor. Hoş bir durum değil. Ölü midyeler kendi kendine çok çabuk bırakır. Çok çabuk açılır. Suyu da bu şekilde biraz bekletiyoruz. Suyunu birkaç defa değiştiriyoruz. Ondan sonra temizleme işlemine geçiyoruz. Sonra tekrar yıkıyoruz. Biraz zahmetli bir iş ama ben zevk alıyorum yaparak. Midye nasıl temizlenir? Midyenin dışındaki şu parazitleri sıyırarak, bıçakla şöyle sıyırarak temizleyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerek çünkü o parazitlerin içerisinde kum biriktiriyor. Ve kendi içinde de kum var. Bunu çok güzel yıkamanız lazım. Defalarca suyun içerisinde bekleterek yıkamanız lazım. Eğer temizliğine çok önem veriyorsanız, ki ben çok önem veririm. Çünkü teker teker temizlerim. Ellerim şu şekilde suyun içerisinde bezdi bile, göründüğü gibi. Yani bu kadar olur ama bir de bir husus daha var. Midyelerinizin ölü olup olmadığını kontrol edin. Çünkü ölü midye zehirler. Diğerlerine de bulaştırır, zehirler. O yüzden ölü midyeyi de şu şekilde anlayabilirsiniz. Kendisi açıktır. Kendi kendine açıktır. Yani bıçağı soktuğunuzda reaksiyon vermez. Kesinlikle hiçbir reaksiyon vermeden midye açılır. Normalde açılmaması lazım. Yani ölü midye bu şekildedir. Bunları içerisinden ayıklıyoruz. Ölü olmayan midyelere gelince, ölü olmayan midyeler aynen bu şekilde kendini tamamıyla kaplar. Tamamıyla kapatır. Bıçağı takarsınız. Daha çok kendini sıkar. Bıçağı şu şekilde Takarak, bu biraz kırıldı. Bunu ben sonra tamir ederim. Bıçağı şuradan sakalın olduğu yerden takarak bastırıyorsunuz. Çok fazla değil. Yavaş yavaş bastırıyorsunuz. Şurada bir tane ufacık bir sinir var. O koptu. Şu an koptu ve midye kendini tamamen açtı. Açıyoruz ve içerisinde sakal tabir ettiğimiz şu var. Ve bunu da bıçak yardımıyla şu şekilde kökünden kazıyarak alıyoruz. Midyemiz tamamen tertemiz mi? Hayır değil. Daha bunu bu şekilde açtıktan sonra da suyun içerisinde beklettireceğiz. Tekrar tekrar yıkayacağız soğuk suyla. Kesinlikle sıcak su değmeyecek. Ve şu an işlemlerimizin sonuna yaklaşmak üzereyiz. Elimde yaklaşık 20 tane kadar daha midye kaldı. Bunları da temizledikten sonra yeniden videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz sıkıcı oluyor ama yani hani derler ya, emeği zor olan şeyler lezzetli olur diye, gerçekten de emeği çok. O yüzden lezzetli buluyoruz, lezzetle yiyoruz, sürekli tüketiyoruz. Şikayetçi değilim. Yani sürekliden kastım da ayda bir veya iki defa tüketiyoruz. Mesela bakın yine elime geçti. Bu reaksi vermiyor kesinlikle. Hiçbir şekilde reaksi vermiyor. Böyle midye, bunu da atalım. Üzerinde bu kadar kiri barındırmasının sebebi büyük boy oldukları ve çiftlik midyesi olmadığı için tamamen doğada kendi yetişmesidir bunlar. Normallerde bu kadar olmuyor. Ama bu tamamen natürel olduğu için bu şekilde. Temizlemesi biraz zahmet alıyor ama alsın. Büyük boylar daha iyi. Hem doyurucu hem lezzeti daha fazla bana göre. Küçüklerle insanlar uğraşmak istemiyor genelde. Çünkü küçükler daha çok uğraş verdiriyor. Küçük olmasına rağmen. Değmiyor diyor kimi insan. Lezzetli mi? Tabii ki de. Onun da kendine has bir lezzeti var tabii ki de. Bu şekilde uğraştırıyor biraz. Bunları sıyırmadığınız takdirde iç pilavını kattıktan sonra yerken ağzınıza çıtır çıtır kum taneleri gelebiliyor. O yüzden pek sağlıklı değil. Temizleseniz daha iyi olur. Midyelerimizi yıkadık, temizledik. İç pilavımızın hazırlığına geçeceğiz şimdi. Göstereyim. Temizlenmiş midyelerimiz açılmış. Kendim açtım tamamen. Tabii böyle arada şöyle sakallar kalabiliyor. Bu dışa yapışmıştır. Kendi külürlerini veriyor, renklerini veriyor. Şurada yeni bahar baharatımız 1,5 yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı karabiber, yarım limon ve 3 su bardağı pirincimiz yıkanmış ve bir fincan zeytinyağımız. İç pilavımızı hazırlamak için bir tencere, midyelerimizi pişirmek için ayrı bir tencere lazım. Şimdi iç pilavımızın hazırlığına geçiyoruz. Yapımına geçeceğiz. Öncelikle pirincimizi ocağımızın başına alalım. Evet. Isıttığımız yağımızın içerisine pirincimizi atıyoruz. Güzelce yakmadan karıştırıyoruz. Pirincimizi güzelce kavurduktan sonra baharatlarımızı katıyoruz. Yeni baharımız. Çok mükemmel bir lezzet veriyor. Ben zaman zaman bunu pilavlarda da kullanıyorum. Hoşumuza da gidiyor. Severek yiyoruz. Çünkü çok farklı bir lezzet. Bunu iyice karıştırdıktan sonra tuzunu ve karabiberini de ekliyoruz. Şu şekilde. Baharatı ne kadar güzel olur o kadar lezzet veriyor. Bu şekilde de az bir şey karıştırdıktan sonra dibine tutmasına önem verin. Yoksa yanıyor. Bundaki tek eksiğimiz şu an soğanımız oldu. Soğan koymayı unuttuk. Dilerseniz soğan da koyabiliyorsunuz. Şimdi suyumuzu katalım artık. İyice karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz. Altını hafif açıyoruz yeniden.
Hafif suyunu çekene kadar bekliyoruz. Suyunu çektikten sonra hafif dinlendireceğiz, soğutacağız, dinlendireceğiz. Doldururken elimizi yakmasın diye ve kullanırken pirinci midyelerin içine rahatça doldurabilelim diye. Birazcık açık bir tepside serip bekleteceğiz. Evet, iç pilavımız hazır. Midyelerimiz de hazır. Temizlenmiş. Bu şekilde. Şimdi doldurma işlemine geçeceğiz. Bu şekilde karıştırırsanız daha kolay dolduracağız. Midyeyi doldurmadan önce tam açıp hafif şöyle kırın. Ondan sonra tek taraflı şu şekilde yapmanız yeterli olacaktır. Çok fazla doldurmayın, patlamasın. Bu şekilde doldurduktan sonra tepsimize güzelce dizeceğiz. Dışındakileri alalım, yoksa tencerenin dibine yapışıyor. Temizlemesi zor oluyor. Hanımınızla kavga yapmayın. Yoksa evdeki büyük patron kızıyor. Şu şekilde çok güzel. Doldurma işlemi çok basit. Sadece bunun temizliği yoruyor. Bir tanesini şöyle yavaş bir şekilde bir göstereyim. Bunlar jumbo boy olduğu için kapattıktan sonra şöyle sıkın, şöyle kenarını alın. Tepsimize güzelce yerleştiriyoruz.
Aranızda bazıları sevmeyebilir. Benim küçük olan, büyük olan bayılıyor. Zaten yaparken gördü, sevinçten uçtu. Bazılarımız çok seviyor, bazılarımız sevmiyor, istemiyor. O yüzden isteğe göre. Baharat olayına gelince baharatını kendi dilediğiniz kadar katın. Hani kiminiz karabiberi çok sever, kiminiz sevmez. Kiminiz yeni bahar baharatını çok sever, kiminiz sevmez. Bakın bu da bir ince bir ayrıntı. Şu şekilde tam kırın, kopartıp ayırmayın birbirine. Yoksa tencerenin içerisinde dağılıveriyor. Mesela şu şöyle göstereyim. Tam açın. Hafif şöyle kırın. İçerisinde bir çıtırtı duyacaksınız zaten. O çıtırtıdan sonra hazır olacaktır. Şu mesela sert. Kesinlikle altındaki kas yapısı tamamen gitmemiş. Şu şekilde birbirinden ayırmadan biraz yemek tarifi gibi oldu ama bir değişiklik olsun dedim. Sayfamızda isteyen bazı arkadaşlarımız da vardı. O yüzden paylaşmak istedim. Bugün günlerden midye dolma diyoruz. Tabi bu arada levrek sezonumuz da Hollanda için kapanmıştır. Uzun zamandır levreğe de gidemiyoruz. Levrek avımıza da gidemiyoruz. Evimi inşaata soktuğumdan dolayı. Gördüğünüz gibi yeni mutfağımız bayağı bir inşaat içerisindeydim. Değiştirdim. Bayağı uğraştırdı. Ama çok şükür bitirdik. Artık hem balığa hem yemeğe kendimizi rahatça verebiliriz. Şimdi doldurma işlemimiz bu şekilde sürecek arkadaşlar biraz. Birazdan tencereye koyduktan sonra pişme işlemini de göstereceğim sizlere. O yüzden birazdan görüşmek dileğiyle. Evet, midye dolmamızı ocağımıza aldık ve zeytinyağımızı ekliyoruz. Şöyle her yerine gezdirerek o ısındıkça yavaş yavaş aşağı doğru akıyor.
Daha sonra biraz da suyu ekliyoruz. Çok fazla değil. 2 su bardağı kadar ben göz ayarı yapıyorum. Daha sonra kısık ateşe getiriyoruz. Altını açıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Tabii ki kapağını kapatmayı unutmuyoruz. Bu şekilde 25 dakika kadar kısık ateşte ılık ılık yavaş yavaş pişecek. Daha sonra midye dolmamız nefis bir şekilde hazır.